Selam arkadaşlar, bu konumuzda sizlere Xiaomi telefonlarda bootloader ROM nasıl yükleyebiliriz bunu anlatacağım. Fastboot ROM yükleyebilmek için öncelikle telefonunuzun bootloader kilidinin açık olması lazım. Bootloader kilidi nasıl açılır? Bununla ilgili de görsel hazırlayacağım. Neden Fastboot ROM yüklemeliyiz? Birincisi, telefonunuz açılmıyorsa telefonunuzu kolayca açabilirsiniz. İkinci bir neden ise telefonunuz gün-, yükseltme güncelleştirmesi aldı ve telefonda sorunlar meydana geldiyse bu durumlarda bir alt sürüme geri dönebiliriz. Bootloader kilidi açık ise. Bootloader kilidini açmanın size birçok faydası olacaktır. Fastboot ROM yüklemek için, ROM yüklemek için elimizde olması gerekenler: birincisi Fastboot ROM olacak. İkincisi ise ROM'u yükleyebileceğimiz Xiaomi Flash Tool, ara-, Tool aracının olması gerekir. Bunları nasıl indirebiliriz? Google'ı açalım. Öncelikle F-, Fastboot ROM'u indirelim. ROM'u indirelim. Xiaomi örneğin siz burada hangi modeli kullanıyorsanız örneğin Mi beş, Mi sekiz gibi yazın. Fastboot ROM yazıp Enter tuşuna basalım. Ee, bizi gerekli siteye yönlendirecektir burada indirebileceğimiz siteye. Bu siteye geldiğimiz zaman Çin için geliştirilmiş ROM'lar. Siz bunu kesinlikle indirmeyin. Ee, burada sizin bakmanız gereken, e, Global Stable ROM olması gerekir. Telefon ayarlarına girdiğiniz zaman sistem hakkında burada telefon sürümünüzü, kullandığınız Android sürümünü öğrenebilirsiniz. Eğer kararlı, kararlı yazıyorsa siz Stable sürümünü indirin. Burada bir alt sürümlerde yer almaktadır. İstediğiniz sürümü indirebilirsiniz. Burada dikkat etmeniz gereken ikinci bir husus ise Fastboot ROM'u indirmemiz gerekir. Recovery değil, Fastboot ROM'u indirmemiz gerekir. Burada beta sürümü yer alıyor. Beta sürümünü de indirmeyin. Burada multi language sürümlerde yer almaktadır Avrupa için. Bunun linkini videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz. Bunu vereceğim. Şu sitede yer almaktadır. Gelen ekrandan Fastboot yere tıkladığımız zaman buraya yönlendirecektir ama dediğim gibi bunları indirseniz bile Fastboot ROM içerisindeki dosyalar mevcut olmadığı için Flash Tool aracılığıyla kuramaya, kurmayacaktır. Önerim bu siteden indirin. Linkini videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz. Ben daha önce indirme işlemini gerçekleştirdiğim için şimdi indirme işlemini gerçekleştirmiyorum. İkinci indirmemiz gereken ise bu ROM'u yükleyecek Flash Tool aracını indirmemiz gerekir. Xiaomi Flash Tool yazalım.
Burada Mi Flash Tool yazan sekmeyi açalım. Aşağılara doğru geldiğimiz zaman Mi Flash Tool iki bin on sekiz sürümü yer almaktadır. Burada tıkladığınız zaman indirecektir. Yine ben indirdiğim için şimdi indirme işlemini gerçekleştirmiyorum. Yine bu portable sürümüdür. Kullanımını hep birlikte yapacağız. Daha sonra exe sürümünü nasıl indirebiliriz? Burada Fastboot ROM yazıyor. Buraya tıkladığımız zaman Mi ROM Flashing Tool yazar. kırk altı megabayt boyutunda buradan exe sürümünü indirebiliriz. Yine indirebileceğiniz diğer bir site ise Xiaomi en miu nokta com sitesinden indirebilirsiniz. Bunların linkini yine belirteyim. Açıklama kısmında bulabilirsiniz. Buradan download linki verilmektedir. Buradan click here dediğimiz zaman exe sürümünü de indirecektir. Size önerim burada exe sürümünüzü kur, kurma, kurmanızdır. Neden derseniz exe sürümünü kurduğunuz zaman telefonlara, telefonla ilgili drive, tüm driverları indirip kuracaktır. Buradan indirme işlemini gerçekleştirdikten sonra kurulum işlemine geçelim. Bu Fastboot ROM, bu exe Flash Tool, bu ise portable olan Flash Tool. Bunları zip dosyasından çıkartalım. Daha sonra bunun kurulumunu gerçekleştirelim. Kurulum işlemini tamamladık. Buraya kısa yol oluşturdu. Eğer kısa yol oluşturmazsa bilgisayarım C, bu kısımdan Xiaomi, Xiaomi Mi Flash. Buradan Xiaomi Mi Flash dosyasını çalıştırabilirsiniz veya masa üstüne buradan sağ tıklayıp gönder deyip kısa yolunu oluşturabilirsiniz burada. Daha sonra bu aracı çalıştıralım. Burada dikkat etmemiz gereken birçok adım olacaktır. Eğer bu adımlara dikkat etmezseniz kurulum başarılı bir şekilde gerçekleşmeyecektir. Buradan öncelikle Clean All seçeneğini işaretlemeniz gerekir. Burada Select diyerek e, yükleyeceğimiz ROM'un e, yolunu göstermemiz gerekir. Yine burada yolunu göstermeden önce yapmamız gereken adımlar, eğer iç içe iki tane dosya varsa bu şekilde e, burada ikinci dosyayı yol olarak göstermemiz gerekir. Bunu göstermeden önce görünüm menüsü gizli ögeleri aktif etmemiz gerekir. Daha sonra üzerinde sağ tıklayın. Yol olarak kopyala seçeneğini belirleyin.
Adres çubuğuna yapıştır, yapıştırdığımız zaman burada tırnak işaretleri olacaktır. Bu tırnak işaretlerini kaldıralım. Tek başa geldiğimiz zaman burada da olacaktır. Bu tırnak işaretini kaldırdık. Eğer bu adımlara dikkat etmezseniz kesinlikle kurulum işlemi burada error, hata verecektir. Daha sonra telefonumuzu Fastboot moduna alıp bağlantısını gerçekleştirelim. Telefonda yapmamız gereken adımlara geçecek olursak, öncelikle kullandığımız Android sürümünü öğrenmemiz gerekir. Ayarlar telefon hakkında. Burada M I U I sürümü karşısında kullandığınız Android sürümü yazacaktır. Eğer kararlı yazıyorsa bu stable sürümüdür. Bir önceki adımda anlatmıştım, web sitesinde hangi sürümü indirebilirsiniz. Buradan da kontrol edebilirsiniz. Bu adımı kontrol ettikten sonra geliştirici seçeneklerini açarak U S B hata ayıklama modunu açmamız gerekir. Yine telefon hakkında burada M I U I sürümü karşısında geliştirici seçenekleri gelene kadar tıklayın. Artık siz geliştiricisiniz yazdığı zaman bırak, tıklamayı bırakabilirsiniz. Daha sonra bu ekrandan geri yapalım. Buradan ek ayarlar, geliştirici seçenekleri, U S B hata ayıklama modunu buradan etkinleştirelim. Bu adımı gerçekleştirdikten sonra bir kez bilgisayarımıza, bilgisayara bağlayarak driverları görmesini sağlayalım. Bilgisayara gerekli driverları indirip kuracaktır. Eğer driver güncelleştirmeleriniz açık ise. Driverları görmesini sağladıktan sonra telefonumuzu Fastboot moduna alalım. Buradan çıkartalım. Telefonu kapatalım. Telefonumuz kapalı konumdayken Fastboot moduna almak için ses açma tuşu ve açma kapatma tuşunu aynı anda bastığımız zaman Fastboot moduna girecektir. Fastboot moduna girdikten sonra kablo ile bağlantısını sağlayalım. Böylece telefonumuzdaki adımları tamamlamış olduk. Bilgisayardaki adımlara geçelim tekrardan. Telefonumuzu Fastboot moduna aldıktan sonra burada refresh diyerek telefonumuzun görünmesini sağ-, sağlayalım. Telefonumuz şu anda aktif oldu. Burada flash diyelim daha sonra.
Evet, işlemimiz başarılı bir şekilde gerçekleşti. Uyarı, bir önceki adımda dediğim gibi eğer iç içe iki tane klasör varsa siz en dıştaki klasörü gösterirseniz ve gizli ögeleri görünür yapmazsanız işlem burada kesinlikle hata verecektir. Bu adımları dikkatli yaparsanız başarılı bir şekilde e, telefonunuza Fastboot ROM'u yükleyebilirsiniz. Bir önceki sürüme dönebilirsiniz veya aynı sürüm yükleyebilirsiniz telefonunuza herhangi bir sorun olduğu zaman. Bu dört beş aşamalı bir adımdır. Burada bittikten sonra e, successful işareti çıkmaktadır. Bu adımları hep birlikte gerçekleştirelim. Uyarı, önemli uyarı. Bu işlem gerçekleştirirken sakın ola telefonunuzu çıkartmayın. Kabloyla bağlantısını kesmeyin, dokunmayın. Ne zaman çıkartacağınızı telefonunuzu ben size söyleyeceğim. Bu aşamaları dikkatlice dinleyin ve uygulayın. Sorunuz başarılı bir şekilde çözülecektir. Evet, işlemimiz başarılı bir şekilde tamamlandı. Success yazıyorsa işlem başarılı bir şekilde tamamlanmıştır. Bu aşamada telefonunuz açılma konumuna ge- gelecektir. Yine telefon bağlı kalsın, çıkartmanız gerekmez bilgisayardan. Telefonda ne gibi adımlar yapabiliriz? Kurulumunu nasıl yapabiliriz? Şimdi telefona tekrardan telefona geçelim. Evet, kurulumumuz başarılı olduysa bu şekilde ekran gelecektir. Buradan kurulumunu hep birlikte tamamlayalım. Burada Türkçe dilini seçelim. Yine bölge olarak Türkiye'yi seçelim. Daha önce Mi hesabı oluşturduğunuzsa ve oturum açtınızsa bu kurulum ekranından sizden e, cihaz aktiviz-, aktivizasyonu için bir ağa bağlanmanızı isteyecektir. Ağa bağlanarak şifre, Mi hesabı şifrenizi girdiğiniz zaman adımları takip edelim daha sonra. Evet, kurulum işlemini başarılı bir şekilde yük-, gerçekleştirdik. Fastboot ROM'umuzu yükledik. Umarım faydalı olmuştur. Bir eğitim videomuzun da sonuna geldik. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Kanala yeni bir video yüklediğim zaman haberdar olmak istiyorsanız zil simgesine dokunarak bildirimleri açabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.